Tarçın'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak yoğurtlu patates topları tarifi hazırlayacağız. Dilerseniz yemeklerinizin yanında birer meze veya salata şeklinde de servis edebilirsiniz. Hazırsanız tarifimize geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yapılışı için ilk olarak patatesleri haşlayalım. Derin bir kaba alıp çatal yardımıyla iyice ezelim. Ardından sırasıyla tuzu, kuru naneyi, kırmızı pul biberi ve karabiber baharatlarını ekleyelim. Karışımı güzelce karıştıralım. Maydanozları içerisine ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Üzeri için sosumuzu hazırlayalım. Bir tavaya acı sos, domates sosu ya da bunların yerine dilerseniz salça ekleyebilirsiniz. Yağda kızdırdıktan sonra ocaktan alalım. Patatesli harcımızdan elimize alıp top top olacak şekilde şekiller verelim. Servis tabağına alıp karıştırdığımız yoğurdu üzerine dökelim. Hazırladığımız acı sosu ya da salça sosunu da üzerinde gezdirelim. Nane ya da pul biber üzerine serpiştirebilir, dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Yapımı çok pratik ama bir o kadar da nefis atıştırmalık meze tarifimiz hazır. Siz de sevdiklerinize bu tarifi hazırlayabilir ve lezzetli olanlar yaşatabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Tariflerimizi denedikten sonra dilerseniz fotoğrafını çekip Tarçının Mutfağı hashtag ile Instagram'dan benimle paylaşabilirsiniz. Yeni tarifler için kanalımızı beğenip abone olabilirsiniz.